Herkese merhaba. Alnus Yatırım Hazine Biriminden Eren Alp ben. Geçtiğimiz hafta yurt dışı piyasalarda neler yaşadık? Bu hafta yansımalarını konuşacağız. Ana gündem borçlanma tavanı A B D tarafında. Ee, burada borçlanma limiti güncel olarak otuz bir nokta dört trilyon dolar. Ee, bu limitin artırılmasını istiyor. Hazine Bakanı Janet Yellen'dan da açıklamalar geliyor. Çünkü, e, A B D aslında bir temerrüt riskiyle karşı karşıya. Ee, şu an itibariyle ana gündem borçlanma tavanı olmuş. Siyasi kanatta Cumhuriyetçiler limitin artırılmasını istemiyorken Demokrat tarafta, e, limitin artırılmasını istiyor. İki tarafta bir, e, kutuplaşma var. E, geçtiğimiz hafta Biden kongre liderleriyle konuyu görüşecekti fakat bu haftaya ertelendi. O sebeple, e, global piyasalarda özellikle A B D tarafında, e, risk algısı düşük. E, A B D tarafında risk algısı düşük olduğu sa-, zamanda, e, esasında tüm, e, piyasaları, gelişmiş ve gelişmekte olan piyasaları etkiliyor, etkiliyor diyebiliriz. E, ana gündem, e, borçlanma tavanı fakat biraz Fed tarafından bahsetmek istiyorum. E, şimdi A B D tarafında veriler iyi gelmeye devam ediyor. E, bu sebeple de, e, F O M C üyeleri yaptığı açıklamalarda, konuşmalarda belki faiz artışlarının tekrar devam edebilme, e, olasılığını konuşuyor. Geçtiğimiz, e, en son yirmi beş baz puanlık artışla beraber bu masadan kalkmıştı artık indirimler ya da faiz azaltımları ne zaman başlayacak diye konuşuluyordu ama tekrardan gündeme, e, gelmiş oldu. E, bu gündemle beraber zaten bunun varlık kuyruklarında fiyatlamalarını, e, gördük. Bunları da, e, videonun ilerleyen, e, kısmında aktaracağım sizlere. Şimdi, e, Fed'in haricinde E C B tarafı da, e, faiz artışı yapmıştı ama E C B tarafında biraz da, e, masada kalmasını bekliyoruz faiz artışlarının. Burada bir veya iki toplantı tekrar bir faiz artışı, e, gündeme gelebilir. E, o sebeple parite tarafında baktığımız zaman bir on birlerin üstüne, e, atmadığı takdirde, e, bir ralli başlatması, e, dolar lehine zor gözüküyor. Çünkü, e, E C B tarafı faiz artırım tarafında, e, ya da faiz tarafında eli biraz daha güçlü, e, artırımlardan kaynaklı. E, güncel olarak bir sıfır sekiz elli, bir sıfır sekiz doksan buralardayız paritede. Fakat elli günlük ortalamaya çok yakınız. E, aşağısında biraz daha short pozisyonlar ağırlık kazanmış olabilir. Ee, geçtiğimiz hafta A B D tarafında enflasyon verilerini gördük. Ee, yıllık manşette yüzde beşlik bir artış bekleniyorken, e, dört nokta dokuzluk bir, e, artış geldi. Çekirdek tarafı beklentiye uygundu. E, zaten manşetten ziyade piyasa biraz daha çekirdek enflasyonu takip ediyor. Çekirdek enflasyondaki katılık, e, zaten risk algısını, e, bozuyor veya rahatlatıyor diyebiliriz. E, o sebeple güçlü gelen veriler biraz daha F O M C tarafında ya da Fed tarafında güçlü kalmaya, sıkı kalmaya devam ediyor olarak nitelendiriliyor. Şimdi Euro doları aktardım fakat burada D X Y tarafı da tabii ki de dolar tarafı güçlü, özellikle bu son açıklamalardan sonrasında bir ikili, ikili dip görüntüsü vardı, hatta düşeni de kırmıştı. Haber akışına bağlı olarak yüz beş seviyeleri gündeme gelebilir. E, sürpriz olmaz. Yine altın tarafında e, iki bin dolar üstü pozitif olarak nitelendiriliyordu altın. Özellikle geçtiğimiz haftalarda iki bin altmış beş iki bin yetmiş dolarlar görüldü ama şimdi yine F O M C tarafından gelen açıklamalarla beraber iki bin doların altını gördük. bin dokuz yüz otuz dolarlar gündeme gelebilir. Diğer taraftan petrolü konuşuyor olacaksak Brent tarafında biraz daha Çin tarafına odaklanmak daha mantıklı. Genel kanı aslında iki bin yirmi üç ikinci yarısında ya da Çin açıldıktan sonrasında e, talebin artacağı, büyümenin artacağı e, ve bunun da petrole yansıyacağı seksen dolarların, seksen hatta yüz dolarların konuşulabileceği yönündeydi e, genel haber akışı. Fakat Çin verileri çok iyi gelmiyor. Bu hafta ve geçtiğimiz hafta veriler geldi. Olmazsa e, Çin tarafı için de özel bir video yapıp bunları konuşuyor oluruz. E, fakat Çin verileri çok iyi olmadığı için büyüme tarafında bir endişe var. E, Brent tarafını baskılıyor. E, açıkçası teknik anlamda bir düşen kanal hareketi de var. altmış altı dolarlar kanal alt bandı. E, sürpriz olmaz. E, Citi tarafı da Brent petrol için iki bin yirmi üç ortalama fiyat beklentisi seksen dört dolardı. Bunu seksen iki dolara çekmiş durumda. E, bu haber akışları bizim için önemli. E, A B D bilanço sezonu e, hareketli başlamıştı. Özellikle teknoloji hisseleri, mega kapasiteli hisseler öncülüğünde e, Nasdaq tarafında e, hala görüyoruz. E, son zamanlarda hala en tepelerdeyiz. Yani e, yeni yüksekler yapıyor son dönemde. Fakat S and P tarafına çok yaklaşmamış durumda bu hareket. E, zaten daha önceki videolarımızda defaatle söyledik. E, S and P tarafında dört bin iki yüz seviyesi gerçekten önemli direnç. E, bu seviyeler aşılmadan da tekrardan long, yön, long yönlü düşünmek ya da düşünülecekse teknoloji hisselerine bakmak daha mantıklı ama dört bin iki yüzlere geldikçe e, kar almak ya da pozisyon tutuluyorsa hedge e, mekanizmasını çalıştırmak çok daha mantıklı. Yurt içi tarafta neler yaşanıyor? E, pazartesi e, Nisan bütçe verileri gelmişti. E, bu tarafta önemli gördüğüm için bahsetmek istiyorum. E, şimdi E, bizim bütçe açığımız e, geçtiğimiz yıl elli nokta iki milyar e, T L idi. E, bu ay itibariyle, bu senenin bu ayı itibariyle yüz otuz iki buçuk milyar açık vermiş olduk. Bu da kümüle baktığımız zaman üç yüz seksen iki buçuk milyar T L'lik bir bütçe açığı var. iki bin yirmi ikinin aynı döneminde, yani Ocak-Nisan arası dönemde on dokuz nokta dört milyar T L açık vermiştik. E, bu seviyeler neden önemli? E, ya da ne durumdayız? Şöyle bahsetmek daha mantıklı. E, Hazinenin iki bin yirmi üç hedefinin bütçe açığı tarafında yüzde altmışını biz ilk dört ayda gerçekleştirmiş olduk. Burada tabii ki de, e, yaşanan deprem sonrasında bütçedeki harcamaların az artması, e, ve seçim süreci, e, etkili olmuş olabilir. E, genel itibariyle benim aktarmak istediklerim bu yöndeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiler ve saygılar.